Beş çocuk babası ünlü türkücü İzzet Yıldızhan geçtiğimiz günlerde karnelerini alan iki oğlu Veysel Efe ve Ali Yuşa ile birlikte kahvaltı yaptı.
Çok iyi sonuçlar getirdiler. Onlara ödül olarak böyle bir sabah brunch yapalım dedim birlikte. Ama tabii hepsini değil.
Gitme benden ırağa, erek senle murada. Seven yürek dayanmaz hem cilveye hem naza.
Konuyu şimdi de Bülent Ersoy'a getiriyoruz. Hatırlarsınız İzzet Yıldızhan ve Bülent Ersoy programa birlikte başlamış ancak kısa bir süre sonra İzzet Yıldızhan programdan ayrılmıştı.
Ben tabii bu süre içerisinde konuşmadım ama yapımcısıyla ayrıldıklarında yapımcısı çok ciddi, yani benim gerçekten söylemek istediklerimi yapımcısı söylemiş kendisine. Onlar birbirine, yani daha doğrusu yapımcısı kendisine haykırdığı şeyleri benim haykırmam lazımdı. Gerçekten Bülent Ersoy çok ikinci yüzü olan bir insan.
Bülent Ersoy'la program yapma fikri meğer İzzet Yıldızhan'dan çıkmış.
Ben zaten hazırladım projeyi. Bu planı ben kurdum ve gerçekleştirdim. Yani hayata dönüştürdüm. Fakat öyle bir durum oldu ki yani orada ilk arkasından planlar kurulup gönderilmek istenen kişi ben oldum. Bu da Bülent Ersoy tarafından oldu yani.
Derken İzzet Yıldızhan program yaptıkları sırada yakından tanıma fırsatı bulduğu Bülent Ersoy'la ilgili bakın neler söylüyordu.
Bugünün yarınları var. Yani biz yüz yüze bakıyoruz. Sanatçıyız ya, ikimiz de bu ülkede tanınan, bilinen ama zavallı bir insan. Etrafında kimse yok. Bir iki tane insan var, yalnız hareket edemiyor. Her dakika birinden bir haber, telefonla bir şey soracak, bir şey edecek. Yani sen bir daha Bülent Ersoy olamazsın ki. Kendini farklı bir divasın sen çünkü. Ama divalığını göstermek zorundasın. Ama yok. Ne divası?
İzzet Yıldızhan'dan Bülent Ersoy'u kendisine partner seçmesiyle ilgili tarihi bir itirafa hazır mısınız?
İşte aptallık yaptım. Aptallık yaptım, evet. <laughs> Yani yaptım, evet yani. <laughs> Şimdi tabii ben daha önce bir gerçekten yine Star'da biz bir Muazzez Ersoy'la bir program yaptık. İkisi bir arada. Yani Türkiye'de hep ilk üçteydik. Muazzez Hanım gerçekten çok büyük bir star. Yani hanım laf dinlemeyi biliyor. Ben bu anlamda da dedim ki yani Bülent Hanım da beni bu konuda dinler. Ben orada her şeyi taşırım, yüklenirim. Yaptığım planlar Deniz burada suya düştü.
İzzet Yıldızhan, Bülent Ersoy'la yaptıkları programdan kendi isteğiyle ayrıldığını söylüyordu son olarak.
Ben öyle bir yerde durmamam gerekiyorsa kendim durmam. Kimse beni kovamaz. Kovmadı da zaten, ben orada kendim her şeyin içindeyim. Ben baktım ki olmuyor, sıkıntı var. Yani ileride başka şeye dönüşür. Hoş olmaz. En iyisi saygımla, terbiyemle kalktım çıktım.
Ne yılana benzer vay vay ne de çiyana. Çıngıraklı yılan yılan çıktın sevdiğim.